Merhaba, bugün size ilk defa görücüye çıkan bir karavan tanıtacağım. Wolf 3.0. Arkadaşlar boyu 3.0. Önce ebatından bahsedeyim. Uzunluk 3. Genişlik 165. Ve en büyük özelliklerinden birisi gerçek mono blok şeklinde üretilmesi. Gelin isterseniz böyle. Bakın. Hiç bir birleşim noktası yok. Tek bir parça kalıptan çıkıyor. Türkiye'de bu ebatlarda böyle monoblok karavan yok arkadaşlar. Avrupa'da da bu ebatlarda üretilmiyor. Bu bir offroad karavan. En büyük artısı bu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şasemiz Avrupa, Alko ya da Knot kullanılıyor. Bu ise daldırma galvaniz arkadaşlar ama üzerine ekstra boya atılmış. Antresit griye boyanmış. Şimdi buradan bir çadıra çıkma şansımız var ama ayrıca kendi merdiveni de var karavanın sol tarafında. Yani şu anda bize göre sağ. Orayı biraz sonra göstereceğim. Böyle bu şekilde bir yarasa tente var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası sacdır arkadaşlar. Buraya oturabilirsiniz. 5-6 kişi hiçbir sorun çıkmaz. Bazı karavanlarda görüyorum burayı plastik kullanılıyor. Burası plastik olmaz. Gördüğünüz gibi elmas kesim, jant ve lastikler offroad yine. Destek ayağını görüyorsunuz arkadaşlar. Katlanabiliyor şu şekilde. Şimdi karavanın genel olarak mantığından bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle kapıyı açalım bir. Şöyle içine doğru bir çekebilirsek. Şimdi arkadaşlar şurası tuvaletin olduğu yer. Burası çıkınca oradan tuvalet çıkıyor. Diğerleri ise basçekli dolaplarımızın eşyalarımızı koyabileceğimiz yerler mevcut. Hemen karşıda Webasto'yu görüyorsunuz. Sineklikli, gölgelikli camlar var. Üst tarafı da gösterebilir misin? Hemen üst tarafımızda da arkadaşlar gene saklama bölmeleri var. Bulunduğumuz yerin üstü de öyle. Yani öyle alan bırakılmamış. Burada arkadaşlar şu şekilde minderler. Altı halı flex arkadaşlar. Minder olmasa da kesinlikle plastiğe, metale maruz kalmıyorsunuz. Sonra pistonlu camlar. Bunların ithal ve yerli versiyonları var. Dış aydınlatma mevcut. Şimdi arkadaşlar burayı açtığımız zaman mutfağı Çıkartıp burada mutfağı kullanabiliriz. Öte yandan bunu buradan katlayıp mutfağı iç kısımda da kullanabiliriz. Peki bunun üzeri normalde ne işe yarıyor? Arkadaşlar çocuk yatağı olarak kullanılıyor. İki yetişkin aşağıda, çocuk yukarıda yatabiliyor. Ama biraz önce belirttiğim gibi 165 santim genişliği mevcut. Şimdi pardon. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman arkadaşlar stop grubu led, gördüğünüz gibi şu parça uzun geliyor arkadaşlar, buraya biniyor. Buraya ekstra aksesuar da bağlayabilirsiniz. Şimdi burada da cam var. Öte yandan aşağı indiğiniz baktığınız zaman arkadaşlar burada bağlama noktaları var. Burada herhangi bir bisiklet aparatı vesaire bağlamanız mümkün. Öte yandan köşeler profillidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi mercimek civata kullanılmış. İçerisinde yalıtım malzemeleri var. Bunlar ince detaylar arkadaşlar. Burası ise dediğim gibi fiber tek parçadır. İçerisinde ise poliüretan yalıtım vardır. Poliüretan arkadaşlar ısı geçirgenlik katsayısı çok iyidir. Diğer blok yalıtım malzemelerine göre çok daha pahalıdır. Burada yine kesim, lazer kesim merdiveni görüyorsunuz arkadaşlar. Gene burada da Wolf yazıları mevcut. Burada dış elektriği var. Kedi gözleri var. Banyo ve kabinden biraz sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Bu ise isteğe bağlı çadır. Çadırın üzerine güneş paneli monte edilebiliyor. Çadırda da iki kişi kalabiliyor. Yani bu karavan arkadaşlar 2+2, 4 kişinin kalmasına imkan sağlıyor. Buraları da ise arkadaşlar herhangi bir ekipmanınızı, kanonuzu, sörfünüzü, büyük balık oltalarınız varsa onları bağlayabileceğiniz bir alan. Şimdi isterseniz ön tarafa da geçelim. Oradan da bahsedeyim. Arkadaşlar dikkat ederseniz çok iyi bir uzaklaşma açısı var. Bu da offroad'da size çok büyük avantaj sağlıyor. Karavanın altını da göstereceğim. Şöyle dikkatli bakarsanız işçilik, malzeme, en alt taban arkadaşlar fiber.
Şuradan şöyle bir geçelim arkadaşlar. Dışarıda ise dış duş var arkadaşlar. Dış duş mevcut. Dışarıda duş almak, dışarıda tuvalet ihtiyacınızı gidermek için arkadaşlar böyle bir mekanizma var. Bu mekanizmayla mahremiyetinizi sağlayabiliyorsunuz. Karavan dediğim gibi ilk defa görücüye çıktı arkadaşlar Eskişehir Fuarı'nda. Şu an fiyatı 280.000 TL. Buna üst taraf hariç, üst taraftaki çadır hariç diğer gördüğünüz ekipmanlar dahil. Yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bu olmuş, olmamış, buraya dikkat edilmiş, böyle olabilirdi şeklinde. Beğendiğiniz ve beğenmediğiniz detayları lütfen bizlerle paylaşın. Arkadaşlar peki bu karavan kimlere hitap ediyor? Bu karavan gerçekten 4x4 aracı olan, pick-up'ı olan, ben araziye girerim, kimsenin olmadığı yerde kalırım diyen insanlar için biçilmiş bir kaftan. Peki kaç kişi gidebilir? Yani 4 kişilik bir aile gidebilir tabii. 2 kişi yukarıda kalır, 2 kişi aşağıda kalır. Ama 2 yetişkin bir çocuk çok rahat gidebilir. Çünkü burada bir çocuk yatağı var, burada bir 2 kişilik yatak var. Bu karavan arkadaşlar biraz daha böyle küçük aile, offroad'u, araziyi seven insanlar için uygun bir karavan. Arkadaşlar bu tarz karavan içerikleri için beni takip edebilirsiniz. EdLab Karavan, Caravan TV YouTube kanalları bana ait. Instagram'da ise EdLab Karavan olarak geçiyorum. Karavanlar hakkında teknik bilgiler, detaylar paylaşıyorum. Her zaman beklerim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.